Makarasyondayım, ben geliyorum.
Tabii.
Evet. Evet.
Hemen geliyorum.
Efe ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor?
Ömer amca güzel gidiyor gayet. Herhangi bir sorun yok. Senin nasıl gidiyor?
<laughs> Bir sorunuz yok ki zaten. <laughs> Yapın bir şey.
Senin babamla buluşman lazım.
Niye?
Değil mi? Böyle konuşacak çok şeyiniz var gibi hissediyorum böyle.
Evet bence de sen de aynı mı çıktın yoksa? <laughs> Sen de aynı Mustafa gibi çıktın herhalde.
<laughs>
Bağlı değil mi?
Tabii tabii. Evet. Denebilir.
Ben onu atayım.
O kadar neyse. İnşallah saçmalıklarınızı bırakacaksınız.
Amin abi. Allah Ömer.
Bu nasıl ne konuşmasımızı istiyorsunuz? Siz açın oğlum konuyu. Ben ne anlarım bu işlerden? Konu açtığınızda konuşmadık mı size yani?
Şeyi anlattın mı Ömer amca chat'tekilere? Bu sizin kandırdığınız Mirç'ten adam vardı.
Ha. Yok onu anlatmadım.
Anlattın mı onu?
Şey yapmadım.
Anlatsana.
Mürş değil o şey ya.
Ney?
Evet Mürş'ten kandırdık. Şimdi şöyle.
Mirç'ten.
<laughs> Yani <coughs> sizin bu yaptığınız şeyi biz kaç senesinde herhalde zannediyorum ki herhalde 2000'de ayrıldım. 96-97 o kafelerin olduğu zamanlar ben internet kafemiz var o zaman.
Aha.
Fabrikada çalışıyoruz. Akşam 4-5 kişi böyle odalar var. Aynı bunun gibi yani.
Evet.
Ama o canlı değil. Şey yazıyla sadece yazı yazıyorsun.
Evet, yazıyla sadece.
İşte geldiği zaman orada yan tarafta işte sizin gördüğünüz isim listesi gibi orada da isim listesi var. Birini seçiyorsun.
Hı.
Herkesin nicki var mesela.
Hı.
Mesela o arkadaşımızın nicki şimdi şu anda o abimiz bizim aslında. Şu anda ben Meh 40.
Neydi onun nicki? Meh 40.
Evet. Yani Mehmet 40. Bir tane daha vardı. Bir dakika. Aklıma gelsin. Neydi ya? Son bay.
Bombay.
Evet. Son erkek demek yani.
Ha, son bay.
Bay. Son bay.
Tamam, anladım, anladım.
Evet. Son erkek.
Son Mohikan gibi mi?
Evet, son Mohikan gibi.
Abdullah bir şey istiyor musun?
Ha?
Mozart Surt.
Yok yok.
Şimdi
Şey hikayesini anlattırıyorum ama.
Hangi hikayesini?
Mirç hikayesini.
Ha, Mirt hikaye. Baba hangisi? Şey mi?
Troll hikaye.
Troll hikayesi. Babam eski trolü.
ama biz onu çok yaptık. Çok şey yaptık yani.
Tamam bir anlatır mısın?
Anlatıyorum da İbrahim amca yaptı.
İbrahim amcaya yaptın.
Şu an hayır bir de Meh 40.
Son baymış nicki. Diğerinin de Meh 40.
Meh 40 demek 40 yaşındaydı o zaman. Bak Mehmet 40.
Mehmet 40. Anladım.
Ama
Alev 22 gibi.
evet Alev 22 gibi.
<laughs>
Evet aynen öyle yani. Evet. Şimdi biz şimdi bundan her cuma günleri böyle top oynuyoruz. Ama çok sosyaliz yani.
Hı.
Şeyimiz var. Herkesin evinde bilgisayarlar var. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Akşam geliyoruz. Mesela benim yatak ucumdaydı yani. Gece
Ben hatırlamıyorum. Bizim evde bilgisayar ben lisedeyken olmadım baba.
ya Mustafa saçmalama ya. Sen kaç yaşındasın? Kaç doğumlusun onu söyle bana.
24,5. 96.
96 veya 97'de bizim evde bilgisayar vardı.
Ben nereden bileceğim? Çoban öküz hatırlamıyoruz ki.
Annem pitball oynuyordu.
Sizin internet kafe kaç senesinde vardı?
Pitball. Kafe de var. O seneler işte ya.
96-97 mi?
97'lerde, 98'lerde o.
Yo ben hatırlıyorum ya 3-4 yaşında gittim ben. 2000'e kadar vardı bence orası.
Evet vardı. Yok 2000'e kadar yok. Ha, vardı.
Lali Kafe.
Lal kafe.
Lal Kafe.
Evet, Lal internet kafe evet. Dilsiz de anlamında.
Ümraniye.
Ümraniye evet Ümraniye.
<laughs> Lal.
Ondan sonra şimdi
Babama kahve, ben babama bu arada sordum çay kahve ne istersin, hiçbir şey istemedi.
Chat biliyor mu? Siz eskiden internet kafe oldu.
Biliyor biliyor, onları konuştuk.
Ha.
tabii chat biliyor. Kim biliyor?
Onlar öğrendi tabii canım.
Chat biliyor. <laughs>
<laughs>
Şimdi var mı chat?
Yok yok, buradakiler yani, izleyenler.
Yok chat bu. Bunun adı chat şu an. Şu an yazıyorlar ya chat.
Tamam işte o zaman da chat'ti.
Tamam, evet.
Yani o dönem
Hayır ama onu öyle kullanmıyordunuz. Siz chatting olarak kullanıyorsunuz.
Siz yazışma gibi. Biz burada
tamam bu.
Biz buraya chat diyoruz.
izleyiciler chat. Ha.
Ha, ama o da aynı.
İzleyicilere chat diyoruz.
Mesela sen görüyordun onu.
Evet, aynı, benzer.
Şimdi canlı yapıyoruz ya, bu görüntü yok.
Evet.
Sen karşında mesela odaya alabiliyordun onu. 3-4 kişi aynı odaya alabiliyordun. Bir oda kurup ya da 5-6 kişi aynı anda aynı yerde konuşabiliyordun.
Aha.
Şimdi biz fabrikadan çıkıyoruz. Akşam eve geliyoruz. Herkes bilgisayarın başında. Bizim o zaman var mıydı o zaman telefon? Cep telefonu vardı galiba.
Senin vardı, senin hep telefonun vardı.
Benim vardı.
Antenli mi?
Antenli Motorola.
Antenli var.
Ne?
Bir tane şey vardı.
Mesela ondan var ya.
Sony Ericsson vardı sende böyle yeşil değişik.
Ama o baş oğlum, onlar sonradan.
Arama yapacağın zaman sen çıkarıyordun değil mi antenini?
Tabii. Anten bu kadar.
<laughs>
Motorola kimse de yok ki o zaman ya. Vallahi adamın kafasına vursan var ya şey gibi ya, balyoz gibiydi.
Tuğla gibi değil mi?
<laughs> Tuğla gibi vallahi. <laughs>
Babam Mirç.
Şimdi ondan oturuyoruz. Muhabbet edeceğiz. Akşam eve gidiyoruz. Herkes saati belli. Yemeğimizi yiyoruz. Bilgisayarın başına geçiyoruz. Herkes birbirine haber veriyor. Ne veriyor? İşte telefon diyor. Evli, ama evlerde telefon var yani.
Hı hı.
Ama galiba bizim o zaman telefonumuz vardı. Vardı herhalde. Vardı. Ama o şeyden, antenden telefon.
Hı hı.
Her yerden de çekmiyor. Camın kenarına koyuyoruz onu. Öyle bir durum var yani. Anten açık, camın kenarına böyle dikilidir.
O zamanlar zor evet.
<laughs> Zor değil ya. Hiç asla lazım bile değil bize.
Şimdi kolaya alıştık biz.
Tabii çok kolay alıştı zaten. O zaman şimdi giriyoruz. Bizim bir arkadaşımız var, Ahmet. O kadın nickiyle giriyor.
Ne onun nickine?
Sevda Gül mü? Öyle bir şey ama <laughs> öyle bir şey ama şimdi onu hatırlamıyorum.
Sevda Gül mü?
Onu sorarım onu. Öğrenirim onu. Şimdi Mehkırk giriyor.
Hı.
Biz bir odadayız.
<laughs> 40.
Orada kurban Mehkırk mı?
Tabii ya Sonbay.
Tamam. İkisi biri.
Onca Sonbay olarak giriyordu. Sonra yaşını sormak zorunda kaldı.
Anladım.
Biz de Mehkırk olarak girdik ona. Yani giriyoruz. Kanalın bir tanesindeyiz.
Hı.
Orada hepimiz varız. Mehmet abi yok.
Hı.
O şeyde, o kanalda yok. 5-6 kişi aynı şeyin içerisindeyiz. Mehmet abi olmadığı için biz de aradan yazıyor. Abi ne diyorsun filan. O da kopyalayıp gönderiyor bize. Ya konuşuyorlar ya. Oranın fotoğrafını böyle kopyalıyor. Öyle pasta ediyor bize filan. Tamam biz görüyoruz ki ne konuştuğunu. Hepsini görüyoruz o şeyden ne konuştuklarını filan. Biz bundan 15-20 gün böyle konuştuk.
Yani bayağı tabii çok ileri.
İlerledi tabii.
15-20 gün bu arada mesai yani ayıp değil mi ya? Böyle bir şaka olabilir, mesai vermişsiniz.
Tabii verdik tabii. Mesai verdik. Oturduk. Yalnız bizim arkadaşlardan bir tanesi onun çıraktı onun yanında yani çok küçüktü. O birkaç sefer dedik ki biz eğer bunu Mehmet abiye giden birisi söylerse yani o zaman fabrikadan istifa etsin gitsin. Yani çok kötü, hiç konuşmayacağız onunla.
Anladım.
Yani dişleyeceğiz onu. O dişlediğimiz zaman da o adam da artık tam mobbing ha mobbing.
Yani mobbinge uyun. Tabii.
O zaman şimdi o zaman mobbing değil de şimdi mobbing oldu.
Ama kanka şey ama danışıklı mobbing. Hani herkes imza atmış altına.
Tabii tabii gerçek bir mobbing uygularız onu var ya bir bozan git ya bölümü değiştirecek.
Yani bu trolü bozan bu şirketten gitsin dedi. Anladım.
Ya inanılmaz bir makara bağımlılığı yani bu, anladın mı?
Tabii yani o öyle bir dünya yok yani.
Kimse bozmadı mı?
Hiç kimse bozamadı. İbrahim abi yalnız birisi hamle yaptı.
Anladım.
Selim var ya şimdi o Selim geldi dedi ki İbrahim abi gel sana aşağıda işte tuvaletlerin orada bir şey anlatacağız.
Hı?
Dedi ki burada anlat lan dedi ona. Neden abi burada olmaz şimdi. Hem yanından geçerken söylüyorum biz takip ediyoruz. Kim gidiyor İbrahim abine? İbrahim abi hiç boş bırakmıyoruz. Hep biz birisi yanında var. Yemeğe giderken, gelirken, şey ederken filan.
Anladım.
Akşama kadar soruyoruz abi ne konuştunuz, nasıl filan.
Ütü masasının üzerine mi oturayım?
Otur. Ondan sonra neyse biz bütün her şeyini ayarladık abiciğim.
Ütü masası nasıl?
Fotoğraf bir tane eskiden kare 31 kare yaptığın zaman da
Gizli numara.
Gizli numara.
gizli numara.
Hala öyle.
Gene hala mı?
Evet evet.
Gene aynı mı?
Aynen.
Tamam biz gizli numaradan bir tane kızı hala çalışıyor orada. Kızı arattırdık.
Onunla da anlaştınız.
Onunla da anlaştık. Dedik
Hı.
Bu inanılmaz bir...
bak böyle bir şey var.
Ya tezgah var yani, anladın mı?
Biz söylemeyeceğiz ama kim biliyor onu? Kim biliyor onu biliyor musun?
Tezgah.
İki kişi biliyor o kızı. Hala kimseye söylemedik onu. Bak kaç 20 sene geçti aradan. O kızı iki kişi. Biri ben, bir de bir arkadaşım vardı.
10 numara.
Ayarlayan.
Şakaya saygı.
Evet. Şimdi o hala soruyor bize ya kimdi diye.
Hı.
Bak şu anda ama bak bir
Niye söylemiyorsun ya? Ben kim olduğunu düşünüyorum.
Ama orada hanım ablaya da ayıp olma ihtimali var.
böyle oradaki etik çok önemli. Tabii benim derdim o.
Ben kim olduğunu düşünüyorum biliyor musun?
Kim?
Bir gün ben oraya gittim. Biri bana geldi dedi ki sanki baban içeri yürüdü.
Hayır o değil. O değil.
O değil mi?
O değil. Ona yapamayız mı?
Sen bir kişi tanıyorsun hemen salladın.
E tamam, ben odur ama diye düşünüyorum.
<laughs>
Abi çok garip bir hikaye bu arada arkadaşlar.
Tamam yok orada var.
Ben babamın eski çalıştığı yere gittim. Hala orayla iş yapıyorlar. Ben hani satın almaya gittim. Bir şey vereceğiz galiba. Bir şey alacağız galiba mı ne? Ben de hiç kimseyi bilmiyorum. Böyle düz yürüyordum. Bir tane kadın geldi dedi ki bana sen sanki baban içeri yürüdü falan dedi bana. Anladı direkt benim babamı.
Zaten o zamandan beri senin yaşlarındayken o fabrikadaydım ben zaten.
Evet.
O da oradaydı. Hatırladı o zamanımızı filan.
Anladım.
Neyse. Geldik. Bir cuma günü maç yapacağız. İbrahim abi geldi. Sonunda Bir arkadaşın arabasını aldı. Rover. Araba Rover.
O Range Rover.
Oo.
Hayır.
Ha normal o.
Rover'ın ufağı. Binek ya, hatchback.
Anladım tamam. Tamam tamam tamam.
Araba. Arabanın muşulu bozuk.
Neyi boşluk?
Muşul dedikleri bir şey var.
Tamam.
Harareti
Tamam.
algılayan bir aygıt diyelim.
Tamam.
O arızalı, ona gitti 250 milyon masraf yaptı. Yani 250 bin lira. O zaman milyondu.
Evet.
Masraf yaptı, arabasını aldı. Geldi. Şimdi ondan gidecek ya. Ben de bir tane fotoğraf makinesi var. Uzun. Fotoğraf çekip bütün arabalara bindik. Herkesin arabalara. Doluştuk arabalara. Bostancı sahilde anlaşmamız da şöyle. Elinde bir tane gül olacak. <laughs> Gül.
Gülle mi beklettiniz?
Tabii kadın oradan tanıyacak onu.
Evet, güldü. Tabii kadın İbrahim gül elinde böyle bekleyecek.
Siz kötüsünüz ya.
Şey yapacak onu. Ondan sonra tabii biz gittik. Bekliyor. Şeyde saat 6'da randevu verdik. Orada ilk buluşmalar ama. Buluşma şeklini yaptık. Bütün arabalarla biz Bostancı'nın o şimdi onda balıkçıların olduğu yer var.
Evet.
İskele var ya, iskele.
Evet.
O iskelenin orada ya.
Evet. Evet.
Orada. Ben şimdi fotoğraf çekiyorum ama camı açmamışım. Arabanın şeyinden çekiyorum. Orada ışık yansıyor. Işık yansıdığı için tam alamıyor.
Siz peki arabanın içinde ne durumdasınız?
Makara durumu.
Tabii canım, herhalde
Kokuyor musunuz?
Kokmuş durum.
herkesin.
<laughs>
Ama biz 20 günden beri kopuyoruz ki. Şimdi anlatıyoruz ona. Ondan bizim
Baba hiç suratına patlamadınız mı? Biriniz bile hani anladın mı? Ben
Peki bir şey söyleyeceğim. O 20 gün içinde hiç Meh40 size gelip şey dedi mi? Bir kızla konuşuyorum.
biz ortayız zaten.
Ya oğlum zaten o full içindeler kanka onlar.
Biz soruyoruz ki ona. Biz
Anladım.
Onlar full
Tamam.
soruyoruz ki ona.
Tamam.
sorup şey makara oğlum kıza ne yaptın falan yapıyorlar.
Biz soruyoruz, sabah geliyoruz abi ne oldu filan. Biz yazıyoruz ki akşam giriyoruz ya, diyoruz ona mesaj gönderiyoruz ona. Görünmez mesajlar var böyle, MSG slash yapardın.
Evet.
Onun ismini yazdığın zaman da diyelim ki Efe yazdın.
Ha,
Eğer şeyse ona, sadece ona mesaj giderdi. Kabul ederse ona hep açık olurdu mesaj.
anladım.
Bütün attığım mesajları alırdım. Biz her sabah geliyoruz abi ne oldu filan, nereye kadar geldiniz, nasıl işte aşk ilan ettiniz mi filan filan. Sonra en sonunda beni şeyde gördü.
Fotoğrafı çekerken.
Fotoğraf çek ama çekerken artık camı açtım, çıktım, oturdum cama oturdum.
Camı açtın bu sefer de.
İçeriden çıktım, abarttık yani, çıktım artık daha dedim arkadaşlar bundan sonra daha yapacak bir şey yok.
Abarttın yani. <laughs>
Şak şak çektim 3-4 tane fotoğraf. O fotoğrafını aldık. Bilgisayarda iş yaptığımız işleri girdiğimiz bir tane bilgisayar vardı.
Arka planı mı ya?
Arka planı yaptık onu. <laughs> Gül elinde bekliyor.
Çok güzeldi o günler ya.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bu plan kimden çıktı?
Bilmiyorum. Bizde ya ben ve Emrullah abi de ikimizden çıkmış olabilir ya.
Peki ne dedi sonra?
Biraz küsmüştür.
İbrahim abi yani arka plan yaptık ya bilgisayarda.
Evet.
O arka planı yapmasaydık çok şey yapmayacaktı. Hala beraber şu anda beraber yanımda çalışıyor.
Evet ben daha geçen cuma gördüm.
Hayır yanımda çalışıyor.
Sen gördün oğlum İbrahim amcayı.
Aha, biliyorum.
Ben sana göstereyim.
He, benim yanımda hala beraberiz ya. Ben İbrahim abi çok seviyorum.
Peki şey o yani hiç Bostancı sahilde sizi gördükten sonra bir şey demedi mi?
Ben dedi Ömer dedi.
Yazıklar olsun mu dedi.
Aynen öyle dedi bana. Ya ne diyecek ya?
Ne diyecek?
Başka ne diyecek?
Baba çok kötü ya. 20 gün ya.
Ne belki daha fazla ya.
Adamın çok kalbi kırıldı.
Ama
Evli mi şu an?
Nasıl ya? Bizim ya evli tabii ya.
Tabii evet.
Hayır o zaman da evli ki. <laughs> Ya ne ben oğlum benim burada ne biçim konuşturtuyorsunuz ya? Allah Allah. Allah Allah. Ya niye konuşturuyorsunuz beni lan böyle?
çok iyi. Baba 10 numara şakaymış. Bak şu an daha iyi şaka yani,
Ne oldu?
Oğlum.
anladın mı? Bak şu an çok...
Ya niye ne oldu ki?
Ben o zaman evli olduğunu bilmiyordum.
Nasıl evli ola? 40 yaşında adam ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Çocuğu var ya.
M40.
Oğlum ben 40 ya. O zaman 40 yaşında.
Evet.
O zaman şimdi 60 yaşında İbrahim abi ya. 20 sene önceden bahsediyorum size.
Tamam doğru.
Biz çok eğleniyorduk ki hayatla.
İnanılmaz. Ya baba sen bu harbi makara işinin içindesin yani, anladın mı?
Nasıl mı?
Aa, çok güldüm.
Hepsinin içinde ben varım ki.
Yani bunu hiç meslek olarak yapmayı düşünmedim ben hani böyle bir noktada hani makara yapmayı seviyorum falan gibisin.
Ya ben şimdi komedyenler çıkıyor ya. Mesela bakıyorum onlara. Yani ortaya çıkardıkları çok zekice bir şey yok.
Hadi buyur.
Bence yok.
Babam şey diyormuş şimdi.
<laughs> Biraz da eleştiri.
Biraz da eleştiri. Babam şey diyecek diye korkuyorum.
Ya.
Bir tane stand-up keşfettim. <laughs> Seyircileri şaka yapıyor.
<laughs> Eric Andre.
Hayır, şimdi ben size söyleyeyim yani Türkiye'nin en iyi, en ünlü stand-upçısının çıkıp da televizyonlara veyahut da o insanın karşısında seyredin onları bakalım söylediklerinden kaç tanesi ne kadar yani komik. Küfür ediyor.
Komik ya baba. Yine komik baba.
Tamam.
Mizah çok gelişti. Herkes farklı mizah yapıyor baba.
O zaman ben anlamıyorum sizin mizahınızdan. Ne diyeyim ben size?
Benimkinden nasıl anlamıyorsun ya? Sen benim mizahımdan 25 senedir nasiplenen adamlardan birisin ya.
Hayır ya öyle değil ya. O komedilerin anlattıklarından çok anlamıyorum o zaman.
Kim mesela Ömer amca?
Yok ha boş ver isimlerini vermiyorum şimdi. <laughs>
Vay. Sen var ya bu tip, sen yayın işini çözdün ha.
Çözmüşsün harbiden helal.
Valla.
Ne?
Bak hiç kimseye bir şey demiyorsun. Üçüncü şahıs hiç karıştırmıyorsun. <coughs> Karıştırdığın üçüncü şahıslar da genelde hani makaran olduğu kişiler yani.
Üçüncü şahıslarda kimse yok ki. Ben
İşte yok hayır işte İbrahim abi falan da onlar da senin arkadaşların yani.
şimdi ya siz üçüncü şahıssanız sizin adınızı da söylüyorum o zaman. Hiç konuşmayacağız yani.
Yok yok örnek veriyorum, örnek veriyorum.
Üçüncü kişiler ya.
Üçüncü kişilerden bahsetme.
He. He.
Bahsediyorum. İnanılmaz.
Bak yazdılar oraya. Bak yazıyorlar gördün mü?
Ne?
Mesela.
Cem Yılmaz diyorlar.
He. Yani,
Cem abi mi?
he.
Cem abi.
Cem abisi.
Video çektim ya.
Videosu var ya.
Cem abisi. He Cem abinle evet. Cem abinle videom var senin.
Evet doğru. Çağrı Ergün diyorlar baba. Çağrı Ergün tanıyor musun?
Arı Ergün.
Hani tanıyordun Çağrı'yı? Söyledim ya o Çağrı işte.
Ha o Çağrı mı?
He.
Ama bana o Çağrı Ergün söylesin.
Babam o Çağrı şey var mıydı? Babamların geldiği gün Çağrı orada mıydı kanka?
Çağrı dis yazıyorlar. Ha?
Babam hani hatırlıyor musun? Biz fileye gitmiştik. Babalar da gelmişti. O gün Çağrı da vardı değil mi? Babam oradan hatırlıyorum diyor çünkü.
Ben sizin arkadaşlarınız hepsini gördüm ama isimlerini hatırlamıyorum ben yani.
Benim zaten bu arada yok muydu?
Yoktu galiba. Yok.
Babamın bu arada telefonunda arkadaşlarım şöyle kayıtlı. Mesela Efe MA.
Evet.
Oğuzhan MA.
Mustafa'nın arkadaşı.
MA yazıyor mesela. Sen kime ulaşmak istiyorsa oradan ulaşıyor.
Mustafa'nın arkadaşı o. M.A. demek o. <laughs> Ama çok rahat buluyorum ki onu.
Tabii.
Mehmet amca diz.
<laughs>
Ama sizin yaşadığımız o arkadaşlıkların hiçbirinizde olacağını zannetmiyorum. İnşallah var.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Sence yok mu?
Benim hala bak belki 30 sene, 40 senelik arkadaşlarım var hala Siemens'ten görüşüyorum.
Baba ben 24 yaşındayım.
Ama Ömer amca bizim ne kadar olabilir ki yani
Bende max 12-13 var yani. Şimdi nerede?
Hayır.
maksimum?
Değil ki o. Bak şimdi.
Yarısı işte abi, anladın mı?
Bak, arkadaşlık, dostluk bak gerekiyor ya. Bak, dost dediğim yani.
Tabii.
Hakikaten dost yapacak.
Evet.
Yani bizim o arkadaşlar
Kurabiyeden dostlar herkes bulur baba. Bize dost lazım. İşte bulduk yani, anladın mı?
tamam yok. Ben arkadaşlıklarınıza bir şey dediğim yok. Evet. Gayet güzel.
Yani sen bayağı bu arada benim en çok hangi arkadaşlığımı görmüşsündür diye düşünüyorum. Sen Efe'yi görmüşsündür herhalde.
En fazla Efe'yi gördüm.
Tabii canım.
Tabii. En fazla
Efe'yi bir de Kaan Mete.
Kaan evet.
Ahmet'i de çok görmüşsündür.